Yepyeni bir oyun bugün başlıyor. İlk kez sahnede yerini alacak. Heyecanlı bir ekip gördüğünüz gibi. Premier çünkü. Sevgili Selena Demirli yönetmiş. Eşi nerede?
Ersin Doğan.
Ersin Doğan yazmış. Eşi yazmış. Eşi yönetmiş. Başak, soy isim neydi, oyuncu?
Hem oyuncumuz hem yapımcımız.
Polat Karsavuran.
Evet, hem yapım. Bir dakika, Ankara'dan falan dediler. Ankara'dan gelmiş.
Layla Tiyatro yapımın adı.
Layla Tiyatro.
Başak Polat Karsavuran oyunun hem oyuncusu hem de sevgili müzik tasarımcımız eşi İlker Karsavuran'la beraber yapımcısı.
Evet. Aha. Aa, şöyle bir eş, şöyle bir eş.
<laughs>
Var mı eş arkada? Yok.
Ben kısaca şöyle hemen
<laughs>
Eşler buluşması.
herkesin şeylerini söyleyeyim.
Ha, evet. Sen toparla hadi. Bir yönetmen olarak el koydu yine. Hadi.
Yazarımız, oyuncumuz Başak, müzik tasarımcımız İlker Karsavuran, kostüm tasarımcımız sevgili Sefa Eraslan, ışık tasarımcımız Mert Şener Kahraman, afiş görsel tasarımcımız Coşkun Yaşar <laughs> ve yardımcı yönetmenimiz sevgili Barış Arslan.
Evet. Şöyle birazcık yüzünüzü gösterirseniz. Hey! <laughs> Yolunuz açık olsun. Yepyeni bir oyun. Sevgili Ersin, birazcık senin kaleminden çıktı. Anlatmanı istiyorum. Bu oyunun konusu nedir? Senin bize mesajın ne? Seyirciye ne vaat ediyorsun?
Ya açıkçası biz seyirciye Zühre'nin hikayesini vaat ediyoruz. Zühre'nin, evet, Zühre'nin kendi
Zühre Başak bu arada. Yalnız bir kadın mı?
bu dünyada yalnız kalmış ama yalnız kalmamak için mücadele eden bir kadın.
Hı hı.
Zühre'nin bu ülkeye dair, kendi yaşadığı, kendi geçmişine dair dertleri var.
Hı.
O dertleri başka insanların da dertleriyle bir araya koyarak herkese anlatmak istiyor.
Anladım.
Böyle bir oyun çıkacak. Eminim Başak kendi açısından daha farklı ifade edecektir.
Bence Başak ve İlker'e de söz vermeliyiz diye düşünüyorum.
Hadi Başak bir konuş.
<laughs>
Ha, Başak bir söylesin.
Aslında Zühre'nin hikayesindeki olan bütün olaylar Türkiye'de yaşayan kadınların, evet, birçok problemi.
Hı hı. Yaşanan. Kadın problemi mi? Odak noktamız kadın,
Aslında insan
İnsan problemi bence.
insan problemi.
problemi diyebiliriz ama tabii ki hani bir kadın olarak birçok kadının da yaşadığı bir sorun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bu kadının yaşamış olduğu bütün problemlere karşı bir direniş hikayesi diye değerlendiriyorum ben bunu.
Evet.
Ve zaten spoiler vermeyelim, oyunun sonunda da o
Hı hı.
<laughs>
direnişin ne kadar güçlü olduğunu gösterebildiğimizi düşünüyorum. Bu konuda da benim içselleştirdiğim ve gerçekten çok hoşuma giden bir hikaye oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla çok mutluyum hem bu ekipte olmaktan hem de bu Zühre'yi oynamaktan.
Harika. Siz o zaman Ankara'ya gidip arada gelip İstanbul'da mı oynayacaksınız?
Biz 3 hafta <laughs> Biz 3 hafta Ankara'da başladık.
Ben hep İstanbul ve hep Ankara arasında.
Bir ayda sevgili İlker henüz değil, Aralık'ta olacak.
Evet. Orada sahne aldı mı? Yani oynadı, henüz değil. Çalışmalar orada oldu. Sonra buraya geldiniz.
Müzik tasarımları orada oldu, icraları orada.
Bundan sonra burada sahnelenecek.
Hep burada değil. Yani İstanbul'da en fazla İstanbul'da oynayacağız tabii ki.
Hı hı.
Bir İstanbul oyunu Sakla Saklan ama
Hı hı. Hı hı.
Düzenli olarak oynanacak İstanbul'da.
düzenli olarak İstanbul'da, lakin Aralık'ta Ankara'da bir premierimiz olacak ve sezon boyunca tabii ki imkanlarımız el verdiği tarih dahilinde Ankara'da da oynamak isteriz.
Ay, bir ayak Ankara'da, bir ayak İstanbul'da.
Evet.
Özgün müzikler olduğunu duydum. Birazcık müziklerden de söz edelim.
Albümü var oyunun.
Epey zorlu geçti.
Şöyle oyun biraz stresli ve meşakkatliydi ama Nietzsche'nin de dediği gibi doğacak olan her fikir bir doğum sancısıdır yani.
Evet, kesinlikle.
Ona benzer. Ben burada tamamıyla hikaye ve işte Selena'nın direktifleri doğrultusunda zaman mekan perspektifiyle uygun enstrümanlarla çalışmaya çalıştım.
Hı hı.
Bestelerin yani anonim eserler dışında tamamı bana ait ve farklı farklı müzisyenlerle çalıştık.
Evet.
Oyunun ruhuna yakıştırmaya gayret ettim elimden geldiğince. Umarım beğenilir diye düşünüyorum yani.
Mutlaka beğenilir.
Var mı söylemek isteyen bir şey? Bu arada bu güzel kostümün sevgili tasarımcısı Sefa Eraslan.
Oyun kostümü değil mi üstünde şu anda?
Tam bir... Bu arada şu an göstermeyelim ama bizim bir sürprizimiz var. Aslında bu kostüm...
Bir şey var içinde.
Hayır, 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 hayır.
İçinde bir şey var.
<laughs> Biraz böyle güzel, yaratıcı bir kostüm.
Söylerim göstermem diyor.
Hayır. <laughs>
Bakar mısınız? Ben şöyle açıyormuşum.
Aynen. <laughs> Aynen.
Sefa abi.
İki zamanı temsil edecek tasarlandı.
Aa, işte bu kadar. Teşekkür ederim. Bak.
Işık tasarımcımız, aynı zamanda ses ışık operatörümüz de yine çok tatlı ışık oyunları var.
Evet. Evet.
Şurada küçük bir aksesuarımız var. Siz belki görmüyorsunuz ama
Evet.
Bu
Aha.
çok yönlü.
arada çok kısa süre içinde mucizeler
Evet. Yarattı.
Yarattı.
yarattı gibi düşünebiliriz yani
Evet.
Sevgili yardımcı
konusunda.
Becerikli bir ekip.
yönetmenimiz Ankara'dan geldi.
Evet, Barış benim eski arkadaşım.
<laughs> Bir aylık supervisorlığı için kendine teşekkür ediyorum ve sevgili Coşkun'umuz da
Ben teşekkür ederim.
Afişleri tasarlamış.
afiş ve tüm görsel tasarımlarımız ve bu arada burada olmayan orijinal fotoğraflarımız da, oyun fotoğraflarımız da Volkan Erkan tarafından çekildi.
Evet, sevgilerimizi gönderiyoruz sevgili Volkan'a.
Evet.
Yolunuz açık olsun, alkışlarınız bol olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Her ne kadar çok kapalı konuştularsa da ben biraz sonra görselleri sizlerle buluşturacağım tabii ki. Bakmayın öyle, birazcık <laughs> ayrılmayın lütfen, görüntüler sizlerle. Sahne performansı.
Hublar şahı Hamdullah'ı görürsen görürsen, var git turnam haber getir pirimden. Anne, anne kapımızı kırdılar. Anne! Abi, abi ne olur, ne olur hiç değilse annemi bırakın. İlacı. İlacı mı? Yıl oldu 2007. Üstümden tam 27 yıl geçti. 27 yıldır bitmeyen esaret. Bir ara bitecek desem de bitmedi. Çıkıyor karşıma. Sonra babamı görüyorum. Tam diyorum bu sefer başka. Bu sefer gülümseyeceğim onlara. Onlar da bana gülecek. Açacağım kollarımı. Koşup koşup sarılacağım.
Ama birden, birden o ses. Amasyalı Zühre'nin hikayesi. Öldü diye bir kenara bırakılmış ama ölmeyince hayatı boyu uykuları haram kılınmış bir garip Zühre'nin. Kıran girdi hanemize. Kırmızı. Bütün renkler arasında bir tek kırmızı. Sanki tüm renkler bir yana, o bir yana. Bir yerim kesilse her yerim kıpkırmızı olur. Atılan o çarpı da kırmızıdır. Düğünlerde kadına takılan kelepçe bile kırmızıdır. Kan kırmızısı. Aba altından sopadır aslında o kırmızı kelepçe. Yolunu bulmuş demezler mi? Yol mu? Ne yolu? Ben o kırmızı kelepçeyi takmak istemiyorum. Aa! Takmak istemiyorum olur mu hiç? Anan yok, baban yok. Senin haykırışlarına kim kulak assın?